Mesela eğitim konusu. Biz belki 25 yıldır bir başörtüsüne takıldık. Yani tarih belki 100 yıl sonra yazıldığı zaman insanlar güleceklerdir. Bu toplum 25 yıl, evet 25 yıl buna.
Hocam çok önemli bir tartışma konusu. Şimdi çözüldü mü?
Sonra çocuklar yurt dışına okumaya mahkum edildi. Bir zamanlar Fatih Beyazıt medreselerine Mısır'dan, Pakistan'dan, Ürdün'den Osmanlı döneminde öğrenci gelirken buradan öğrencilerimiz dışarıya gitti. Şunu demeye getiriyorum. İdeolojilerle örülmüş bir sistem çöker. Bu şirket olsa şirket de çöker. Anlıyor musunuz? Yani ideolojilerle örülü bir sistem yerine hizmete dayalı, insana dayalı. Çünkü ideolojilerin de ömrü kısadır. Öyle mi değil mi?
Evet. Şimdi 1990'lı yılların başından beri tabii başörtüsü meselesi Türkiye'nin gündemini işgal eden bir mesele. Hocam doğru söylüyor.
Evet.
Şu an gelinen süreçte yalnız bu başörtüsü meselesi muhalefet partilerinin vermiş olduğu destekle beraber çözülme aşamasına.
Şimdi Savaş Bey, en büyük insan ihlali bunu mu görüyorsunuz?
Buyurun.
Yani önce bunu mu konuşmalıyız Türkiye'de?
Benim en büyük insan ihlali, insan hakkı ihlali olarak gördüğüm insanların aç bırakılması ihlalidir.
Evet. Evet, şimdi önce buradan bir girelim ben, bunu konuşalım.
Bugün
Türkiye'de ve dünyada yüzlerce insan açlıktan ölüyor mu?
ölüyor. Ölüyor. Ölmez yani dünya bir yana bugün bizim ülkemizde Sayın Başbakan'ın kişi başına düşen milli geliri 15 bin dolara çıktığını söylerken bugün bizim insanlarımızın büyük bir bölümü açlık sınırının altında yaşamaktadır. Sayın Başbakan bugün işte dün de gördük bir nikahta 3 çocuk tavsiyesinde bulunuyor. Avrupa nüfusu yaşlı, evet, henüz çoğalamıyorlar. İşte artık nüfusları belli bir yaş ortalamasının üstünde, bizim genç nüfusumuz var. Yalnız Başbakanın unuttuğu bir şey var. Herkesin 3 çocuk bakabilecek gücü yok. Bu ülkede her doğan çocuk 2500 dolar borçla doğuyor bu ülkede. Her bireyin barınma, giyinme, beslenme ve sosyal hayatta bir yer bulma hakkı vardır.
Temel yaşam haklarından birkaçı bu.
Temel yaşam haklarıdır. Şimdi ben hemen ufak bir fıkrayla bu işi izah etmeye çalışayım. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı demiş ki bizim vatandaşımız 1000 dolarla yaşıyor. Yani temel ihtiyaçlarını 1000 dolarla idame ettirebiliyor. Biz kendisine 1500 dolar veriyoruz. 1000 dolarını bu işler için harcıyor. 500 dolarını ne yapıyor bilmiyoruz. İngiltere Başbakanı demiş ki işte biz 1500 sterlin veriyoruz. 1000 sterlin yetiyor. 500'ünü ne yapıyor bilmiyoruz. Türk Başbakanı da demişler işte siz ne yapıyorsunuz? Vallahi bizimkilere yaşaması için 1500 gerekiyor. Biz 500 veriyoruz. 1000'i nereden buluyorlar bilmiyoruz.
Evet.
Ha şimdi yani biz <laughs> evet.
Çok gerçekçi bir fıkra bu yani. Tam oturdu buraya, evet.
Şimdi yani bizim devletimizin ve insanımızın içinde bulunduğu durum bu.
Bununla beraber bir kere bu açlık, barınma ve sosyal hayatta insanımıza bir birey olarak yer bulamamışken diğer bütün meselelerin hepsi dediğiniz gibi havada kalıyor.
Peki neden bulamıyoruz? Bunlar çok zor mudur? Barınma haklarını vermek çok zor mudur? Ya asgari ücreti arttırmak çok mu zordur Savaş?
Efendim barınma hakkını vermek çok zor değildir ama ülkemizin içinde bulunduğu yolsuzluk çarkı. Şimdi bakın ben size bir örnek vereceğim. Bir tane bugün TRT devletin kurumu 250 tane günde program yapılıyor bu kurumla. Sadece bir programda danışmanlık yapmak için AKP'li bir milletvekiline 8500 lira bir program için ücret ödeniyor.
Ama bu sırf bu hükümette değil. Bu böyle hep gelmiş geçmiş böyle Savaşçım. Yani sadece bu dönemde olan şeyler değil bu.
İktidar merşeri değil ki yani.
Yani 61 seneden beri bunu imzalamış ama aynı sistem devam ediyor.
Şimdi
Yani bilmiyorum yani. Katılacak mısın hocam? Size de soracağım şimdi bunu. Soruyu.
adalet üretmek üzere gelen hükümetlerin bahanesi diğerleri de yapıyor olamaz. Adalet özellikle partisinin adında adalet olan bir hükümetin bu tip şeylere prim vermemesi gerekiyor. Ben AKP'nin yani bu işleri yaptığını falan söylemiyorum ama ben bir tane örnekle size bunu anlatmak istedim.
Evet.
Daha bunu çoğaltabilirsiniz. Konumuz o değil. Ben sadece bunu
Evet. Yani insan hakları konusunda bu hükümet çok şey yapmadı mı Savaş?
insan hakları olarak ben insan hakları olarak çok somut bir örnek vereyim. İleri demokrasi adı altında dün evet üniversite öğrencilerini joplayarak işte çoğunu hastanelik etti bu hükümet. Özellikle insan hakları olarak bakıyorsak bu mevzuya.
Evet.
Üniversite haklarını almak isteyen öğrenciler dün Başbakanın ileri demokrasi adı altında rektörleri toplarken dışarıda protesto eden öğrenciler gazlarla işte joplarla dövülerek hastanelik edildi. Bu 2010 Türkiye'sine yakışan bir durum mudur? Ne kadar talepleri meşrudur değildir bu tartışılır ama bizim hükümetimiz bunu yapmamalıydı.
Ama şimdi ben